Gılgamış ile Enkidu Humbaba'ya gidecek olan yolu Ninsuna'ya sormak için Yüce Saray yani Egalmaş'a gelirler. Bu nokta Gılgamış destanının nasıl okunması gerektiğinin bütün kodlarını verir. Gerçekten destanla ilgilenenler bu noktaya çok dikkatli bakmalıdırlar. Gılgamış destanının deşifresi diyebiliriz ve anlattıklarımızın bir nevi sağlamasıdır. Can Botero'nun çevirisinin doksan üç ve doksan dördüncü sayfalarında Gılgamış Ninsuna'ya Humbaba'ya gidecek olan uzun yolu aşacak, sonu belirsiz olan bu savaşı göğüsleyebilecek, tehlikeli bu yolculuğa atılacak, Sedir ormanına varıp zalim Humbaba'yı öldürecek, Şamaş'ın nefret ettiği bu uğursuz yaratığı yeryüzünden temizleyecek kadar güçlü hissettiğini söyler. Ve bunları yaptıktan sonra da döneceği ana kadar gücünün hiç eksilmeyeceğini belirtir. doksan dördüncü sayfada şöyle devam eder. Çekildi Ninsuna odasına, yıkandı arındırıcı çövenle. Bir fistan giydi kendine yakışan ve bir gerdanlık taktı, göğsünü güzel gösteren. Süslendi böylece. Başında tacıyla yukarıya, terasa çıktı. Orada Şamaş'a bir tütsü yaktı ve bir adak adadı ona. Sonra ellerini kaldırarak seslendi ona. Bana oğul diye nasip ettiğin Gılgamış'a niçin yorulmak nedir bilmeyen bir ruh ihsan ettin? Şimdi de kışkırttın onu, Humbaba'ya giden uzun yolu aşmaya, bu sonu belirsiz vuruşmayı göğüslemeye ve bu tehlikeli serüvene atılmaya, döneceği ana kadar Sedir ormanına varıp zalim Humbaba'yı öldürmeye, senin nefret ettiğin bu uğursuz yaratığı yeryüzünden temizlemeye. Ama sen gelin Aya ile birlikte olduğunda çekinmeden hatırlatsın sana can oğlumu emanet etmeyi, gecenin bekçilerine, akşamın yıldızlarına. Egalmaş yani Yüce Saray'a gelen Gılgamış, Ninsuna'ya yolu soracaktır. Fakat o yolda ne yapacağını kendisi zaten söylemişti. Yani kaderini de beraberinde Yüce Saray'a getirmiş oldu. Ninsuna kahin bir kadın olarak bunu anladı ve odasına çekilip dua yapmak üzere yıkandı. Dua yapmak için ön hazırlık vücudun çöven otunun köklerinin köpürtülüp yıkanılması sonucu oluyormuş. Tabi bunlar kahin kadınlar için geçerli olduğunu anlamamız gerekir. Sonra bir fistan yani bir elbise giyip bir de gerdanlık taktı. Başına tacını alarak terasa çıkıp Şamaş'a bir adak adadı. Dönemin ibadeti olarak ellerinin kaldırılmasıyla namaz kılmaya başladı. O dönemlerde namazın ellerini kaldırmasıyla oluştuğunu anlıyoruz. Duasında Bana bir oğul nasip ettiğin Gılgamış'a niçin yorulmak bilmeyen bir ruh ihsan ettin der. Gılgamış'ın ona ne yapacağını söylediklerini aynen tekrarlar. İnisiye bağlamında destanı inceleyenlere bir şey söylemek istiyorum. Egalmaş'ı yani Yüce Saray'ı anne karnı olarak düşünsünler. Bu noktada gecenin hükmünün olduğu dönem, yani Yunanlıların Katabasis dediği, Asya'da Agartha diye geçen dönem olduğunu anlıyoruz. Anlattıklarımızın hepsi görünen yani Gılgamış destanının dışıdır. Şimdi içine girip bundan önceki on videonun sağlamasını delilleriyle ispat edelim. Bu ispat burada kalacaktır. Bundan sonraki anlatılarımızda bu tip ispatlara geldiğimizde ilgili yer şu tablettedir şeklinde yer belirtip geçeceğiz. Onun için burasını iyi anlayınız. Gılgamış destanının çözümü burasıdır. Destanın bu bölümüne geldikten sonra ilk bölümlerin nasıl olduğunu ancak anlayabiliyoruz. Gılgamış Humbaba'yı öldürmek ister. Neden? Çünkü Humbaba zalimdir ve Şamaş'ın nefret ettiği uğursuz bir yaratıktır. Mekanı dünyadır. Bu bizim yaşadığımız dünya olarak algılanmamalıdır. Belirsiz bir savaş olacağı ve bu uzun yolun kat edileceği, geri dönene kadar da bundan asla vazgeçilemeyeceği belirtilir. Bunları Gılgamış'tan duyuyoruz. Humbaba'ya bakarsak ilk bölümlerde evladı ana babasına bırakmayan, insanlara dirlik vermeyen Gılgamış'a benzer. Gılgamış insanlara zalimlik yaptığı zaman halk da Aruru'ya dua etmişti. Hatırlarsak birinci videoda halk şöyle diyordu. Ey Aruru, sen büyük Anu'yu yarattın. Şimdi onun rakibini yarat. O istediği denli Gılgamış'a karşı dursun. Gılgamış gelişimin kodudur demiştik ve gelişimin nasıl adlandırıldığını dördüncü videoda şu şekilde açıklamıştık. Çünkü Gılgamış ismi gelişimin belli noktalarını belirtmek için kullanılan isimdir demiştik. Örneğin ağaç dikmek istiyorsunuz. Elinizde bunun için bir tohum olmalı. O tohumun isminin Gılgamış olduğunu düşünün. O tohumu toprağa dikiyorsunuz ve filizleniyor. O zaman tohumun ismi Gılgamış iken değişiyor ve tohum deniliyor. Bu sefer filizin ismi Gılgamış oluyor. Sonra filiz büyüyor, meyve veriyor. Bu sefer de filizin ismi Gılgamış iken filiz deniliyor. Yeni oluşan meyveye Gılgamış deniliyor. Bu şekilde her yeni oluşuma Gılgamış deniliyor. Eski oluşum onu işaret edecek bir isim alıyor. İşte bu şekilde Gılgamış gelişimin kodudur.
Destanın bu bölümünde anlıyoruz ki gılgamış insanlara dirlik vermediği dönem geçildikten sonra ona Humbaba ismi verilmiş. Birinci videoda Gılgamış'a karşı Enkidu yaratılırken Aruru ellerini yıkadı, bir parça çamur koparıp yazıya attı diye geçmişti. İkinci oluşumda Ninsuna Şamaş'a dua ederken şöyle bir pasaj vardı. Başında tacıyla yukarıya, terasa çıktı. Orada Şamaş'a bir tütsü yaktı ve bir adak adadı ona. Diye geçen bölümdeki adağın suya toprak atılmasıyla oluştuğunu anlıyoruz. Bu ritüeller gelişi güzel değildir. Ninsuna'nın başında taç takması ve boynunda bir gerdanlık takması, akıl ve zekanın anlatımı olmasının yanında iki şeyin oluştuğunu anlatmak içindir. Akıl değişmeyen bir şeydir. Yani varlığın tümüdür denilebilir. Fakat zeka kişinin o akıldan ne anladığı kadardır. İki kişi aynı dünyada aynı şeyleri okuyup biri alim olup öteki ilimde kör kalabilir, yani cahil kalabilir. Bu ikisi arasındaki farkın zekanın işleviyle alakalıdır. Zekanın artışını tetikleyen en önemli faktör ön yargılar, toptan kabullenmeler veya reddedişlerdir. Bu yazdıklarımıza ön yargılı bakanlar, ilime kör olarak bakanlardır. Çünkü reddetmenin kendilerine hiçbir yararı olmayacağını fark etmeyecek kadar körleşmiş ve onlara sunulan algı kafesini kabullenmişlerdir. Burada sorgulanması gereken şu olmalıdır. Bu hangi pencere ve ben neden böyle düşünmedim deyip o düşüncenin hangi temellere oturtulduğunu anlayıp kendi sentezini oluşturup evet anladım, bu inisiye noktasında yaratılışın şu noktasına geliyor ve bu kişi şu olayları bu şekilde görüyor dedikten sonra reddetme diye bir şey olmaz. Hak verme olayı olur. Çünkü yaratılışlar farklı farklı olduğu için algılamalar da farklı farklıdır. Devam edersek, ama sen gelin Aya ile birlikte olduğunda çekinmeden hatırlatsın sana can oğlumu emanet etmeyi, gecenin bekçilerine, akşamın yıldızlarına. Bu bölümde Gılgamış'ın öleceği ve gecenin bekçisi akşamın yıldızlarına kalacağını akıl ve zekanın birleşimiyle yani Şamaş ile Aya'nın birleşmesiyle oluşacağını ve gece yolculuğuna çıkacağını kaderinde okumuştur. Dördüncü ve beşinci videolarda anlattığımız iki kadın olayı Enkidu'nun avcı ile karşılaştığı dönemde kadın formu olduğunu belirtmiştik. doksan altıncı sayfada bu görevi Enkidu'ya vermesi bu açıdan düşünülmelidir. Enkidu niye yolu biliyor? Aslında yolu Ninsuna biliyor. Onun için gelmişlerdir.
Bunlar hep ilk yaratmaya kinayedir. doksan altıncı sayfadan devam edersek, o sırada Enkidu'ya seslenerek muradını açıkladı ona. Ey güçlü Enkidu! Etimden ve kanımdan değilsin ama şimdi Gılgamış'ın en yakınları, rahibeler, azizeler ve tapınak köleleri adına yakarıyorum sana. Etimden ve kanımdan değilsin sözü herhangi bir birleşme olmadan dışarıdan gelen bir kaderi oluşum olduğunu anlatmak içindir. Görev bu şekilde Enkidu'ya verilir. Bu bölüm Muzaffer Ramazanoğlu'nun çevirisinde şu şekildedir. O bedenine yaraşan bir giysi giydi. Göğsüne de yakışan bir mücevher taktı. O kemer ve krallık tacını koydu. Merdivene basıp damın üstüne çıktı. Kurban yerine çıkarak tütsü yakıp Şamaş'ın önüne koydu. Tütsüsünü yakıp Şamaş'ın huzurunda kollarını kaldırdı. Beşinci videoda anlattığımız kemer ve krallık tacı, göğsünde mücevher takması, bu mücevheri Enkidu'ya vermesi, kadının kadın doğurması ve doğan kadının da erkeği taşıması anlamındadır. Yeni bir giysi giymesi, yine beşinci videoda anlattığımız yerli kadının bir elbise kendisine, bir elbise de Enkidu'ya vermesiyle aynı şeydir. Enkidu görevi aldıktan sonra yaşlıların yani bilgelerin ikinci kez Enkidu ile Gılgamış'a seslenmeleri, dördüncü videoda anlattığımız Enkidu'nun yerli kadınına ilk önce çoban kulübesine, ikinci olarak da Uruk'a gitmesiyle aynı şeydir. Asıl anlatılmak istenen maden döneminde ne olduysa aynı şekilde bitki döneminde de olmuştur. Bu noktada bir önceki oluşumlarda anlatılmayanların ne olduğunu bu şekilde anlıyoruz.